Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzale ve zlime uzleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Zühd ve sadeliğin üstünlüğüyle alakalı gelen rivayetleri okuyorduk. İmam Nevevi Rahimullah böyle bir başlık atmış. Kitabımızın beş yüz on birinci rivayeti Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yabne Adem inneke en tebzulel fadle hayrun leke ve en tumsikehu şerrun lek ve la tulamu ala kefafin vebde bimen ta'ul. Ravahu Tirmizi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ademoğlu, ihtiyacından fazla olan malını sadaka vermen senin için hayırlıdır. Eğer vermeyip elinde tutarsan senin için kötüdür. Yeterli miktarda mala sahip olmaktan dolayı Allah katında sorumlu tutulmazsın. Harcamaya bakmakla yükümlü olduklarından başla. Hadisi İmam Tirmizi rivayet etti. Yani kişinin fazla malı var. O fazla malından Allah'ın onun için pay biçtiği kısmını veriyorsa Allah'ın izniyle sorumlu olmaz. Yani zekatını veriyor adam, fitresini veriyor. Bu kimse inşallah sorumlu olmaz. Yani şu geçen Ramazan günlerinde Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin. Tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız teravihlerimizi, verdiğimiz zekatlarımızı, sadakalarımızı, fıtırlarımızı Rabbim kabul etsin inşallah. Bir kimse zengin zekatını veriyorsa o kimse artık cimrilikle itham edilemez. Allah Celle Celaluhu'nun kendisi için taksim ettiğini vermiş sayılır. Ama bunun dışında lissaili vel mahrum, yani isteyen ve istemeyenlerin de malda hakkı var. Onu da imkanı dahilinde verebilirse verir. Ubeydullah bin Mihsan el-Ensari el-Hatmi radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men asbaha minkum aminen fi sirbi muafen fi cesedi indehu kutu yevmi fekennema hizet lehu dünya bihadafiriha. Ravahu Tirmizi.
Efendimiz Aleyhisselam sizden biriniz ya da sizden hanginiz canı ve malı emniyet içinde. Bu çok önemli. Vücudu sıhhat ve afiyette, günlük azığı da yanında olduğu halde sabahlarsa sanki bütün dünya kendisine verilmiş gibidir. Emniyet ne kadar önemli bir şey. Bugün Gazze'deki kardeşlerimiz en büyük sıkıntılarından birisi nedir? Güvenlik sıkıntısı. İkincisi açlık sıkıntısı. Bakın yani bedenleri de ne değil? Emniyette değil. Yani o kardeşlerimiz üzerine bomba yağıyor. Her an ölebilirler. Zaten açlıkla pençeleşiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam hadisini iyi anlayalım. Aleyhisselatü Vesselam hanginizin canı ve malı emniyet içinde, vücudu sıhhat ve afiyette, günlük azığı da yanında ise bütün dünya bütün nimetleriyle ona verilmiştir. Her şeyle Allah-u Teala ona vermiştir. Yani senin o günlük yiyeceğin varsa sana her şey verilmiştir. Hadisimizi İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet ediyor. Yani rızık var ama yemiyorsunuz. <coughs> Yani sağlığınız el vermiyor. Güven içinde olduğunuz ama sağlıklı değilsiniz. Ya da sağlığınız var, güveniniz yok. O zaman dünya nimetlerinin bazıları eksik demek. Onun için Efendimiz Aleyhisselam hepsini bir arada zikrettiler. Ubeydullah bin Mihsan El-Ensari radıyallahu anh'ü tanıyalım. Nispesinden de anlaşılacağı gibi Ensardan yani Medineli sahabilerdendir. Peygamber Efendimiz'den rivayet ettiği yegane hadis budur. Kendisinden de oğlu Seleme rivayette bulunmuş. İbn Abdülber Seleme'nin sahabi olma ihtimali bulunduğunu söyler. Bu takdirde onun rivayetleri sahabe mürseli olur. Fakat onu tabi'in tabakasına sayanlar çoğunluktadır. Kaynaklarımız Ubeydullah bin Mihsan hakkında fazla bir bilgi ya da başka bir bilgi vermezler. Allah kendisinden razı olsun. Bir Arap sözünde leysel idu limen lebisel cedide innemel idu limen eminel vaide. Gerçek bayram yeni elbise giyene değil, Allah'ın azabından emin olanadır. Arap atasözü böyle diyor. Gerçek bayram hangi bayram? Gerçek bayram yeni elbise giymemiz değil. Ya Allah Celle Celaluhu'nun bizi ahiretten, cehennem azabından koruduğu, cennetiyle müjdelediği bayram, asıl bayram o bayram. İşte o zaman yani sağ elimizden defterimiz verilip hadi bakalım cennete gidin denildiğinde işte asıl bayramı biz o zaman yaşayacağız. Ya da Ramazan orucumuzu tuttuk. Bayram günü geldiğinde Allah günahlarımızı bağışlamış. Tuttuğumuz orucu kabul etmiş. Kıldığımız namazlarımızı, teravih namazlarımızı ve ibadetlerimizi kabul etmiş. Verdiğimiz zekatı kabul etmiş. Verdiğimiz sadakayı fıtrı kabul etmişse işte asıl bayram o bayram. Çünkü kabul edilmemişse Allah korusun o bayram bayram değil. Bayram o kimseler için bayramdır.
Ya Abdullah İbni Mesud'un ya da Hazreti Ali'nin buna benzer bir rivayeti var. Kimin diyor ibadetleri kabul edildiyse onun bayramını yapalım. Kimin de ibadetleri kabul edilmediyse onun da taziyesine gidelim. Yani bayramı kimin ibadetleri kabul edildiyse ona gidelim. Kimin de kabul edilmediyse onun da diyor taziyesine gidelim. Çünkü bir adamın ibadetleri kabul edilmedi. Ramazan, koca Ramazan gelmiş. Sen o Ramazan'dan faydalanamadıysan o zaman senin taziyene gelelim biz. Çünkü koca Ramazan'dan, orucundan faydalanamamışsın, teravihinden faydalanamamışsın, fıtır sadakasından faydalanamamışsın. O zaman senin taziyene gelelim. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَقَدْ أَفْلَحَ مَنْ أَسْلَمَ وَكَانَ رِزْقُهُ كَفَافًا وَقَنَّعَهُ اللّٰهُ بِمَا أَتَاهُ بِمَا أَتَاهُ Ravahu Müslim. Müslüman olan kendisine yeteri kadar rızık verilen, Allah'ın kendisine verdiği nimete kanaat eden kimse şüphesiz kurtuluşa ermiştir. Hadisimizi İmam Müslim ve Tirmizi rivayet ediyorlar. Ebu Muhammed Fadale bin Ubeyd el-Ansari radıyallahu anh'unun Peygamber Efendimiz'den rivayetine göre şöyle dedi. Tuba limen hudiye lil İslam ve kâne ayşuhu kefafen ve kana'a ravahu Tirmizi. İslam'ın doğru yoluna ulaştırılan ve geçimi yeterli olup da buna kanaat eden kimse ne kadar mutludur. Hadisimizi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Fadale bin Ubeyd el-Ensari radıyallahu anhu, Fadale Medineli sahabilerden olup Evs kabilesine mensuptur. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Hudeybiye'de ağaç altında Resul-i Ekrem'e biat eden Rıdvan ashabı arasında yer alır. Yani Hudeybiye'de Peygamberimize biat eden bütün sahabiler cennetle müjdelenmiştir. Yani bin dört yüz elli ya da bin beş yüz elli rivayetleri var. bin dört yüz elli ya da bin beş yüz elli kişinin tamamı cennetle müjdeleniyor. Onun için önemli. Mesela Bedir ashabı niye önemli? üç yüz on üç ya da üç yüz on dört kişi. Çünkü bunların hepsi cennetle müjdeleniyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselam belki Allah-u Teala diyor onların gelecek günahlarını da bağışladı. Geçmiş günahları bağışlandı onların. Belki diyor Allah onların gelecek günahlarını da işleyecekleri günahları da bağışladı Allah-u Teala. Yani bu peygambere ait olan bir özellik. Allah ne diyor?
Senin geçmiş günahlarını ve gelecek günahlarını bağışladık. Yani peygamber günah işlemez ama peygamber hata eder. Yanlış içtihatta bulunur. Belki zikirlerinden, ezkarından eksik yaptığı olur. Hastalık nedeniyle, uyku nedeniyle onları kendileri için onlar günah sayarlar. Peygamberler yaptıkları ibadetlerdeki eksiklikleri, kusurları onlar kendileri ne günah gibi görürler. Büyük bir kusur gibi görürler. Yani insanlar büyük günah işliyor, onu günah görmüyor ama peygamberler onlar yaptıkları en ufak kusurları Allah'a karşı işlediklerini, yani sen Allah'a karşı işleyince kusurun büyüğü küçüğü olmaz. Onun için onlar bu konuda daha hassas davranıyorlar ve onlar kendilerine günah sayıyorlar. Onun için Allahu Teala senin geçmiş ve gelecek günahlarını Allahu Teala bağışladı diyor peygamber için. İşte sahabe için de aynısı. O Bedir ashabı ve Uhud, yani Bedir ve Hudeybiye ashabı için Beyat-ı Rıdvan dediğimiz o sahabilerin biat ettikleri yer, orada Allahu Teala onları hem bağışlamış hem de cennetle müjdelemiş. Peygamberimizle birlikte, birlikte katıldığı ilk gazve Uhud Savaşı'ydı. Ondan sonraki bütün gazvelerde bulundu. Daha sonra Mısır ve Şam'ın fethine iştirak etti. Şam'a yerleşti ve Muaviye'nin Dimeşk kadılığını yaptı. Sonra Muaviye onu bir ordunun başına komutan tayin etti ve Rumlarla deniz harbi yaptı. Fadale'nin elli hadis rivayet edilmiş. Fadale'den elli hadis rivayet edilmiş. Fadale, Hicretin elli üçüncü yılı, miladi altı yüz yetmiş üç senesinde Dimeşk'te vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Yani belki Medine'den sonra en fazla kabrin olduğu yerlerden birisi Şam'dır. Dimeşk'tir yani. Orada çok sahabi kabri var. Çünkü oraya çok sahabi yerleşmiş ve orada dini İslam'ı yaymışlar. Bir nevi orası karargah olduğundan dolayı orada çok sahabi var. Yine Amevas denilen vebanın olduğu yerde de birçok sahabi var. Orada da çok sahabi şehit olmuş. Yani Filistin civarında da çok sahabi var. Çünkü sahabe-i kiram radıyallahu anhum oralara din götürmüşler. Sonra orada kalmışlar. Bu çok önemli bir şey. Onlar din için her şeylerini feda etmişler ve din için yolculuk yapmışlar. Din için hicret etmişler. Bugün insanlarımızın çoğu bir yerden bir yere göçerken hep maddi kaygılar yüzünden göçüyor. Yani ecdattan mesela Avrupa'ya gidip de orada vefat edenler yok mu? Var. Niye vefat ettiler oraya? Onlar din götürdüler. Yani mesela şimdi Bosna'da, Kosova'da, yani o taraflarda, Sırbistan'da, yani mesela Sırbistan'da bir padişahımız şehit ediliyor değil mi? Niye? Ya da Kosova tarafında.
Oraya din götürdüler. Oraya Allah'ın dinini, dini için gittiler ve orada şehit oldu. Demek ki asıl gaye, amaç Allah'ın dini yüce olsun diye çalışmak, hicret de yapılacaksa, sefer de yapılacaksa Allah'ın dini için yapılacak. Yolculuk da yapılacaksa onun için olması lazım. Asıl gayemiz bu olması gerekiyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yemeksizin peş peşe birkaç gün aç olarak gecelerdi. Ailesi de yiyecek akşam, akşam yemeği bulamazdı. Çoğu zaman ekmekleri arpa ekmeği idi. Hadisimizi İmam Tirmizi rivayet ediyorlar. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Peygamber Efendimiz ve ailesinin yaşadığı hayatı ashab arasında en iyi bilenlerden idi. Çünkü o Efendimiz Aleyhisselam amcasının oğluydu. Peygamber Aleyhisselam hanımı Meymune de Abdullah'ın teyzesiydi. Bu yakınlık sebebiyle ve yaşı da küçük olduğu için Peygamber Efendimizin evine sıkça gider, hatta bazı kere orada gecelediği olurdu. Buraya kadar geçen bazı hadisleri açıklarken de belirtildiği gibi Efendimiz Aleyhisselam kendi şahsi halini ve aile fertlerinin durumunu başkalarına açıklamaktan son derece Aleyhisselatü Vesselam sakınırlardı. Fakat kendisine nesep ve hizmet itibariyle yakın olanlar hem kendisinin hem de aile efradının hangi şartlar içinde yaşadıklarını, hayatlarını geçirdiklerini bize açıklamışlar. Fadale bin Ubeyd biraz önce de okuduk. O sahabinin rivayet ettiği bir hadisi. Şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne idâ salla bin nâsi yahirru yahirru ricalun min kâmetihim fi salati min el-hasaseti ve hum ashabu suffe hatta yekûlel a'rab haulâi mecanin فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف إليهم فقال لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. Ravahu Tirmizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına namaz kıldırırken onlardan bazıları açlığın verdiği takatsizlikten dolayı ayakta duramayarak düşüp bayılırlardı. Bunlar Suffe ashabıydı. Çölden gelen bedeviler bunlar deli derlerdi. Resulullah Aleyhisselam namazı bitirince açlıktan bayılanların yanına gider ve onlara Allahu Teala'nın yanında sizin için neler hazırladığını bilseydiniz daha fazla yoksul ve muhtaç olmayı isterdiniz. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor.
Yani Allah Teala'nın yanında ne kadar değerli olduğunuzu bilseydiniz daha fazla muhtaç olmayı isterdiniz. Yani insanlar tabi buna dayanamıyorlar. Hiç kimse ben aç olayım. Peygamber de böyle bir şey istemiyor. Böyle deyin demiyor. Yani işte muhtaç olayım, insanlara el açayım demiyor. Efendimiz Aleyhisselam da kendisi çalışırdı, çalışmaya teşvik ederdi. Ama hal, durum eğer bunu gerektirdiyse, her şeye rağmen böyle bir şey oluştuysa o zaman buna sabredip onun ecrini, sevabını Allah'tan beklemeyi Efendimiz Aleyhisselam bize öğretiyorlar. Suffe ashabında yer alan Ebu Hureyre'nin benzer bir rivayeti daha önce okumuştuk sizlere. Onlar Medine'de kurulan İslam devletinin ilk günlerinden itibaren hayatın bütün sıkıntılarına göğüs gerdiler. Peygamber Efendimizin ve ashabının yardımlarıyla hayatlarını sürdürdüler. Niye bunu yaptılar? Din için yaptılar. İslam için bunu yaptılar. Allah'ın kitabını öğrenelim. Peygamber Efendimizin hadislerini öğrenelim ve bunu bir sonraki nesle aktaralım ya da ulaşamayan insanlara bunları ulaştıralım diye bunu yaptılar. Asıl gayeleri, amaçları oydu. Hatta Ebu Hureyre hadis rivayet ederken bazıları ya Ebu Hureyre de çok hadis rivayet ediyor demişler. Ebu Hureyre demiş ki Medinelileri bağ bahçeleri, Mekkelileri ticaretleri meşgul ederken ben aç karına, karın tokluğuna peygamberle beraber kaldım. Öyle günler yaşadım ki bazen açlıktan yere düştüm. Dışarıdan gelen insanlar benim deli olduğumu ya da sara hastasına tutulduğumu zannettiler. Hatta diyor yabancı birisi gelip diyor benim boynuma bastı da ben diyor yani beni diyor sara hastası zannetti. Aslında ben sara hastası falan değildim. Beni açlıktan dolayı bu hale getirmişti. Ama daha sonra bu sahabe diyor ki bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine böyle bir günde beni diyor yanına çağırdı. Ebu Hureyre dedi diyor. Ben de diyor buyur ya Resulullah dedim. Benimle beraber gel dedi diyor. Ben de diyor onunla beraber evine gittim. İzin istedim, içeri girdim. Sonra diyor bir bardak süt geldi. O bir bardak süt gelince dedi ki Ebu Hureyre git de Sufe ehlini bana yanıma çağır. Ben de diyor dedim ya kendi kendime Allah Ekber, Allah Ekber. Bu süt ancak bana yeter dedim diyor. Ve onun üzerine ben diyor Peygamberin emrine diyor itaat edip gidip onları çağırdım. Ve hepsine sütü dağıttım. En son ben içtim.
Doyasıya içtim. Artık bütün diyor damarlarım süte kandı. Sonra Peygamber Efendimiz içti. Ve tabi bu neydi? Bir mucizeydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Burada sahabenin bize öğrettiği, gösterdiği bir şey var. O da onların açlık çektikleri böyle bir sıkıntıyla karşılaştıklarını öğreniyoruz biz. Bugün bize belki biraz ütopya gibi geliyor, bir rüya gibi geliyor. Birçoğu yok canım öyle bir şey olur mu falan gibi diyor. Ebu Kerime El-Mikdad bin Ma'di Kerib radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurken işittim der. مَا مَلَأَ آدَمِيٌّ وِعَاءً شَرًّا مِنْ بَطْنِهِ بِحَسْبِ ابْنِ بِحَسْبِ ابْنِ آدَمَ أُكُلَاتٌ يُقِمْنَ صُلْبَهُ فَإِنْ كَانَ لَا مَحَالَةَ فَثُلُثٌ لِطَعَامِهِ وَثُلُثٌ لِشَرَابِهِ وَثُلُثٌ لِنَفَسِهِ. Ravahu Tirmizi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet mutlaka çok yiyecekse midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefesine ayırmalıdır. Hadisimizi İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet ediyorlar. Yani demek ki mideyi üçe ayırmak lazım. Üçte birini yiyeceğe, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefese. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki eğer çok yiyecekse böyle yapacak. Yani tıka basa değil de bu şekilde yemeği Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor. Yoksa birkaç lokma da yeterli beli doğrultmak için. Ama bizler maalesef Peygamber Aleyhisselam'ın bu tavsiyesine hakkıyla uyamadık, riayet edemedik. İmam Gazali Rahimullah meşhur eseri İhya Ulumuddin'de şöyle aktarır bize özet olarak. Birincisi, açlık anında kalbe ve beyne fazla kan hücumu olmadığı için düşünme gücü artar, anlayış ve sezgi kabiliyeti gelişir, sürekli tokluk tembellik doğurur ve kalbi köreltir, sürekli intikal kabiliyetini kaybettirir. İkincisi, az yemek ve açlık kalp yumuşaklığı ve gönül huzuru sağlar. Allah'ı anmaktan zevk duymak, etkilenmek ve zikre devam etmek için bu sayede mümkün olur. Üçüncüsü, insan açlık anında Rabbine daha bir içtenlikle yönelir, kulluğunu idrak eder, acizliğini anlar, Allah'a ibadete yönelir, kibir ve gururdan uzaklaşır, Mevla'nın yüceliğini, rahmet ve merhametin sonsuzluğunu kavrar.
Dördüncüsü de aç olan insan muhtaçların, fakir ve yoksulların halini anlar. Tok kimse ise açın halinden anlamaz. Böylelikle açlık çekenler Allah-u Teala'nın nimetlerinin kıymetini bilir, azabını ve imtihanını unutmaz. Çünkü bir kısım toplumlar kendilerine verilen bol nimetlerle başka bir kısmı da açlıkla imtihan olurlar. Beşincisi de insanı her türlü kötülüğe sevk eden nefistir. Nefse hakimiyet az yemek ve açlıkla sağlanır. Çünkü Allah-u Teala'nın emrine isyan ve karşı geliş kuvvet ve şehvetten kaynaklanır. Kuvvet ve şehvetin kaynağı ise yeme içmedir. Yemeği azaltmak şehveti ve kuvveti zayıflatır. Altıncısı, açlık çok uyumayı engeller. Çünkü çok yiyenler çok uyurlar, çok uyku ise kalbi karartır, zihni faaliyetlerini engeller, çalışmayı önler. Çok uyuyanlar Allah'a karşı kulluk görevlerini de hakkıyla yerine getiremezler. Alimlerimiz çok uykuyu bütün felaketlerin sebebi kabul ederler. Yedincisi de az yemek ibadetlere devamı kolaylaştırır, kalp ve gönül uyanıklığı sağlar, aşırı derecede zaman kaybını önler. Ali el-Cürcani'ye niçin sürekli çorba içtiği sorulduğunda ben kuru lokmayı çiğneyip yutuncaya kadar yetmiş kere Allah'ı anarım. Bu sebeple kırk senedir ekmek çiğnemekle uğraşmadım demiştir. Az yemek ve aç kalmak vücudun sağlıklı kalmasına ve bir kısım hastalıklardan hastalıkların yok olmasına sebep olur. Çünkü birçok hastalığın sebebi oburluktur. Çok yemek özellikle mide, bağırsak, kalp ve damar hastalıklarının sebepleri arasında önemli bir yer işgal eder. Bu fizyolojik ve biyolojik rahatsızlıklar ruhi ve psikolojik hastalıklara da sebep olur. Dokuzuncusu, az yiyen ve açlığa tahammül edenler geçim kolaylığı içinde olurlar. Çünkü onlar az ile idare etmeyi öğrenmişler, oburluğu terk etmeyi adet haline getirmişlerdir. Onuncusunda fakir ve yoksullara, yetim ve öksüzlere bakmak, ihtiyaçlarını karşılamak, başka insanlara faydalı olmak dinimizin önemli emir ve tavsiyeleri arasındadır. Az yemek yiyenler bu sayede başkalarına yardım edip hem dünya hem de ahiret hayatlarını, hayatlarına mutluluğa ulaşırlar. Bir fakiri, bir yetim ve öksüzü sevindirmenin mutluluğunu hissedebilmek saadetlerin en büyüğüdür. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize Rabbimiz nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.